Aslında her şey bu cihazla başladı. Bu cihaz piyasaya çıktığından sonra bütün kombiciler ikiye bölündü ve bu cihazda bu piyasayı ikiye bölen ilk cihaz. Bu cihaz kimilerinin hayranlıkla baktığı, kimilerinin ise bu nasıl bir sistem, bu ne kadar büyük saçmalık dediği Buderus GB022. Bu cihaz insanları ikiye böldü ve bu cihazı övenlerle sövenler şu anda başa baş gidiyor. Peki sizin yorumunuz nedir bu cihazda? Bunu ben çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında şu GB022'yi enine boyuna konuşalım. Görüşmek üzere.